Emre Kongar, 1 Kasım 2022, Cumhuriyet. Laiklik ve dindar-dinci farkı. Erol Manisalı'yı da sonsuza uğurladık. Çok üzgünüm. Cumhuriyet Manisalı için çok güzel bir anma sayfası yapmıştı. Hazırlayanlara tebrik ve emeği geçenlere teşekkür ederim. Medyaya el koyan iktidar, ifade özgürlüğünü ihlal eden bu yozlaştırıcı baskılarının mali ve ekonomik bedelini de ülkenin yeşilini katlederek halka ödetmek istiyor. Doğan medyasının baskı altında Demirörenlere satışını devlet bankalarından verilen kredilerle sağlayan iktidar, bu kredi geri ödenemeyince bunun karşılığında ipotek edilen yeşil alana konut inşa ederek borcu ödetmeye çalışıyor. Bu satırların yazıldığı sırada mahkemenin durdurma kararına rağmen iş makineleri iddiaya göre valiliğin belki de kaymakamlığın kararıyla Göktürk'teki yeşil alan kıyımına devam ediyordu. Ülkemizdeki bütün hukuk dışı uygulamaların doğa, yeşil, tarih ve kentsel arsa yağmalarının sorumlusu bu siyasal iktidardır. Bu siyasal iktidarı seçimlerde değiştirme umutları ise demokrasiye inanmış olan partilerin kurdukları ve kuracakları demokratik ittifaklara bağlıdır. Bu ittifakların ilki ve en genişi görülen Altılı Masa ise demokrasi ve laiklik konularında aralarında çelişki olan partilerin demokrasi uğruna bir hayli zorlanan bir işbirliğini yansıtmaktadır. Bunun son örneği Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun yeniden genel başkan seçildiği 8. Genel Kongre'de yaptığı konuşmada ortaya çıkmıştır. Ülkemiz sağcılık, solculuk, Türkçülük, Kürtçülük, Sünnilik, Alevilik, dindarlık ve laiklik gibi tartışmalar yüzünden yıllarca hem zamanını hem de enerjisini tüketmiştir. Bizler laiklikten değil, sözde laikçilerden, İslam'dan değil, sözde İslamcılardan, muhafazakarlığın kendisinden değil, muhafazakarlık adı altında değerlerimizi istismar edenlerden çok çektik. Karamollaoğlu'nun laik, laikçi nitelemesi, İslam İslamcı, dindar dinci farkını vurgulaması, dincilikle laiklik arasındaki karşıtlığı dindar laik olarak yanlış biçimde tanımlaması hemen hemen her kesimden eleştiri alacak. Örneğin dindarların değil, dincilerin tepkilerine bir örnek olarak konuşma, gerçekleri saptırmakla ünlü olan ve Atatürkçüleri hedef göstererek katledilmelerine yol açan AKP yandaşı Akit gazetesinin internet sitesinde Kemalistlerin kullandığı sözler olarak nitelenmiş ve mahkum edilmiş. Bunu da gördük. Temel Karamollaoğlu laikçiler gibi konuşup dindarları hedef aldı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Kemalistlerin kullandığı ifadelerle dindar kesimi hedef aldı. Saadet Partisi'nin 8. olan Büyük Kongresi'nde 3. defa başkan seçilen Temel Karamollaoğlu yaptığı konuşmada solcuların ifadeleriyle dindarları hedef aldı.
Aslında sorun Karamollaoğlu'nun dediği gibi dindar-laik çelişkisinden kaynaklanmıyor. Çünkü dindarlarla laikler arasında çelişki ya da zıtlık yok. Türkiye'de milyonlarca laik olan dindar var. Milyonlarca da dindar olan laik var. Çelişki dindarlarla laikler arasında değildir. Çelişki devletin İslam'a göre örgütlenmesini, sadece kamunun değil insanların özel yaşamlarının da şeriat hükümlerine göre düzenlenmesini isteyen dindarlar değil, dincilerle. Devletin bütün dinlere, mezheplere aynı uzaklıkta olmasını ve hepsinin inanç özgürlüğünü korumasını isteyen laikçiler değil, laikler arasındadır. Karamollaoğlu ve demokratik rejimden yana olan bütün politikacıların ve liderlerin bu gerçeği gördüklerine, bildiklerine eminim. Sorun, laiklerin dindar olamayacağını, dindarların da laik olamayacağını iddia eden, devlet laik olur, birey laik olamaz aldatmacasıyla dini siyasette istismar eden iktidardan kaynaklanmaktadır. Emre Kongar.